Merhabalar, ben İlker Akanter, Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere ses sistemleri hakkında bazı bilgiler vermek istiyorum. Bu aralar çok fazla mesaj almaya başladım. Diyorlar ki işte benim bir televizyonum var. Bu televizyonum işte Dolby Atmos ses çözüyor. Ben buna nasıl bir hoparlör takarsam Dolby Atmos ses alırım. Hangi soundbar'ı kullanayım? Mutlaka kablosuz olsun. Ondan sonra işte soundbar'ın kaç tane bağlayabilirim gibi sorular alıyorum. Ben de bununla ilgili bir video çekme kararı aldım. Çünkü herkese aynı cevabı veriyorum. Onun yerine bir video yapayım. Bu sayede soru sormayanlar da faydalansın. Ya da ben herkese tek tek cevap vererek ne zaman kaybedeyim ne de siz beklemek zorunda kalın. Hem de kafanızda eminim sizin sormak düşünmediğiniz başka sorular da oluşacaktır. Onların da cevabının bu videoda olmasını istiyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim size. Bu videoyu çekmeden önce zaten normalde bir bilgim vardı. Bu bilgiyi tazelemek ve yenilemek için İnternette bazı araştırmalar yaptım. Hem Dolby'nin kendi sitesine baktım, hem yabancı kaynaklara baktım. Acaba dedim yanlış bildiğim bir şey var mı? Yanlış bilgi aktarmayayım. Bir tekrar bir bilgilerimi tazeledim. Buna rağmen eğer yanlış söylediğim, eksik söylediğim bir şeyler varsa videonun açıklama kısmına lütfen yazın, düzeltin. Ama düzeltirken o bilgiyi aldığınız kaynağı da ekleyin ki ben o kaynağı okuyayım. Ona göre cevap vereyim ya da ona göre belki tekrar bir düzeltme videosu yaparım ama mutlaka kaynak atın yani. Kaynak göstermeden o öyle değil bu böyle demeniz açıkçası bende çok bir şey ifade etmiyor. O yüzden mutlaka kaynak atın. Ben de size videoları hazırlarken zaten o kaynakları okuyarak hazırlıyorum. Şimdi Dolby diye bir firma var. Önce ondan bahsedeyim size. Bu Dolby firması dünyanın en büyük ses tekniklerini üreten, teknolojilerini üreten firma. Biz bunu nereden biliyoruz? İlk başta Dolby Stereo diye bir kavram vardı. Normalde stereo olarak olan sesin kalitesini, bitrate'ini, kilohertz'ini arttırarak bize daha gerçekçi sesler sunuyordu. Stereo hoparlörlerimizde normal stereoya göre daha yüksek bitrate'lerde ses sunuyordu. Bu teknoloji ilerledi. Ondan sonra DTS'e geçti. DTS Audio oldu. İşte Dolby Atmos oldu. Dolby Surround oldu. Sıralaması farklı olabilir. Sonra takılmayın. Sadece terimlere bakın. Bir sürü ses teknolojisi var şu anda ve şu anda en güncel olanı da Dolby Atmos. Peki.
Dolby Atmos nedir? Kısaca şunu söyleyeyim. 400'e varan hoparlör desteği sunan size gerçek çevresel ses teknolojisini, ses deneyimini yaşatmaya çalışan en güncel ses teknolojisi şu anda Dolby Atmos. Peki Dolby Atmos'u cep telefonlarımızda da yazıyor işte Dolby Atmos destekli. Ondan sonra aldığımız yeni son teknoloji televizyonlarda da Dolby Atmos destekli diye görüyoruz. Peki bu televizyonlardan, bu telefonlardan gerçekten Dolby Atmos ses kalitesini alabilir miyiz? Tamamıyla hayır. Neden? Şimdi eskiden DivX döneminde olan kullananlar varsa DivX döneminde bilirler. Ses kaynakları stereoydu DivX'lerde. Tek CD olanlarda. Çift CD olanlarda ise işte AC3 ya da DTS olarak ses olan kalitesi olan filmler vardı. Bu aynı buna benziyor. Normalde sizin duyacağınız ses stereo. Neden? Çünkü iki tane hoparlörünüz var. Hatta şu bir parantez açayım. Kısa bir bilgi vereyim. Ses kaynakları nedir? Mono. Mono ne demek? Tek hoparlör vardır. Bütün ses, her şey tek bir hoparlörden gelir. Stereo bence büyük bir gelişim. Birinci hoparlörün yanına ikinci bir hoparlör daha ekleniyor ve ses iki kanal üzerinden geliyor. Bu sayede çevresel ses olmasa da stereo bir ses. Yani hem sağ kulağınızdan hem de sol kulağınızdan ayrı ayrı sesler alabiliyorsunuz. 3 işte 5.1 ses hoparlörleri çıktı bilgisayarlarda, bir ara modaydı bunlarda. 5.1 hoparlör ne demek? Çevresel sesin ilk girişi. İşte AC3 ve DTS buna yakın. 5 tane hoparlör var. Bu 5 hoparlörü yan yana 5'i bir arada gibi dizmiyorsunuz. Bunu odanın belli noktalarına yerleştiriyorsunuz. Mesela sağ ön hoparlör, siz durduğunuz zaman şu önünüzdeki monitör olarak düşünün. Ben sizin monitörünüzüm şu anda, zaten beni izliyorsunuz. Sizin sağ tarafınızda bir hoparlör var. Sol tarafınızda bir hoparlör var. Sağ arkanızda bir hoparlör var. Sol arkanızda bir hoparlör daha var. Etti 4. Beşinci hoparlör nerede? Bu da center olarak geçer. Önünüzde durur. Center normalde sağ sol ön arka, sağ ön sağ sol arka sağ soldan daha büyük bir hoparlördür center, orta hoparlör. Çünkü filmlerde izlediğiniz filmlerin konuşma sesleri bu hoparlörden gelir. Diğer hoparlörlerden çok fazla ses gelmez. Bütün konuşmalar, yüz yüze olan konuşmaların sesleri oradan gelir. Siz biriyle konuşurken oradan bir kapı açılır mesela, sağ taraftan kapı açılırsa o sağdaki hoparlörden gelir kapının açılması size. Ve size derseniz ki ha, oradan kapı açıldı. Sesin geldiği yerden bir sanal gerçeklik oluşturmuş olursunuz. Daha bir içine çeker sizi. Aynı şekilde mesela uçak filmlerinde ne olur? Yani uçak filmlerinde, uçak sahnelerinde ne olur? Uçak böyle yukarıdan geçer. Önce arkanızdan gelir sesi. Ondan sonra tam tepenize geldiği zaman bütün hoparlörlerden sesi duyarsınız. Ondan sonra devam eder ileri doğru. Ve arka hoparlörden ses kesilir. Ses ön hoparlörlerden daha şiddetli gelmeye başlar. Çünkü bizim kulaklarımızın şekli gereği biz önden gelen sesleri daha hassasızdır. Arkadan gelen sesler çok değil. Kulak çanaklarından şeklinden dolayı.
Neyse, devam edelim. Ondan sonra ne oldu? İşte 7+1 hoparlörler çıktı ve sinema salonlarında gördüğünüz gibi duvarlar, tavan, yerler, her yer hoparlör dolmaya başladı. Bu bize ne söyler? Sesi olabildiğince gerçekçi olarak çevresel algılamamızı sağlar. Mesela sinemaya gittiğiniz zaman, eğer daha önce IMAX sinemalarına gittiyseniz orada ses Dolby Atmos'tur. Zaten ilk başta söyler IMAX, Dolby Atmos diye. Ve bir yaprak çıkar ya da bir hoparlör geçer, bir şey o, bir cisim geçer yani sizin etrafınızda şöyle bir dolanır. Bu dolanan ses sizin salonun içinde sanki o şey gerçekten var. Siz görmüyorsunuz. Daha doğrusu siz ekrandan görüyorsunuz da o şey dolanırken sizin gerçekten çevrenizde dolanıyormuş şeyi verir. Ve bu da insana bir haz veriyor. Ya ne kadar güzel yapmış adamlar. Ben bunu ortamın içinde kendimi hissediyorum diye düşünüyorsunuz. İşte ses teknolojilerin ilerlemesi sizin filmleri izlerken ya da her ne izliyorsanız izlediğiniz şeyde alacağınız keyfi arttırma amaçlı. O yüzden şimdi bu kadar teknoloji artık sinemalarda varken evlerimize de girmesi lazım tabii ki. Bu birazcık da pazarlama stratejisi diyebiliriz. Televizyonlarımızda en fazla 2 tane hoparlör var. Hadi çok kaliteli ise 4 hoparlör olsun, bir tane de subwoofer olsun ama hepsi televizyonun tüpünün içinde, o panelin içinde. Tüp demeyeyim, tüp televizyon kalmadı zaten. Hepsi panelin içinde ve hepsi duvara bakıyor. Ne oluyor? Sesi televizyonlar ya da televizyonun altında olur o sesler. Genelde size öne doğru vermezler. Çünkü televizyon hoparlörlerinin sürücüleri, hoparlörlere sürücü denir. Çok küçük ebattadırlar. 10 watt, 5 watt, çok kaliteli ise 20 watt olabilir en fazla. Çok küçük oldukları için tek başına ses vermesi zordur. O yüzden ne yaparlar? Bir yüzeye yansıtarak, çarptırarak ses verirler. Mesela televizyonun altındadır hoparlörler. Siz masanın üstüne koyduğunuz zaman televizyonu sesi vurduğunda masaya vurur. Masadan seken ses size daha yüksek gelir. Aynı şekilde televizyon hoparlörü arkasındaysa arkadaki duvara vurur ve ondan sonra ses daha yüksek gelir. O yüzden televizyonunuzun hoparlörlerinin şekline göre mesela eğer ayrı bir hoparlör sistemi kullanmayacaksanız televizyonunuzun montajını da buna göre yapmanız lazım. Hoparlörler televizyonun altındaysa bu televizyonu duvara asmayın. Masanın üstüne koyun, TV sehpasının üzerine koyun. Eğer hoparlörler televizyonunuzun arkasındaysa ise bunu ya olabildiğince duvara yanaşık şekilde sehpaya koyun ya da duvara asın. Çünkü mesafe ne kadar yakınlaşırsa ses o kadar güzel olur. Bunu da en güzel nasıl deneyimlersiniz? Alın cep telefonunuzu elinize. Bir tane müzik programı açın. Yani bir müzik açın, bir şey açın ya da benim bu konuşmamı dinleyin. Hoparlörün çıktığı yeri normalde tutun, bir ses duyuyorsunuz değil mi? Avucunuzu şu şekilde yaparak, elimde de telefon yok şu anda. Şöyle tutayım. Bunu telefon olarak düşünün. Hoparlör diyelim aşağıda. Avucunuzu şu şekilde tuttuğunuz zaman gelen sesi daha çok beğenirsiniz. Hem daha yüksek ses çıkar hem de daha bir tok ses çıkar. Aynı şekilde bunu masanın üzerine doğru getirin böyle. Masanın üzerine tutun, yanaştırın hoparlörü. Ses oradan vurduğu zaman daha fazla duyar, daha kaliteli bir ses duyarsınız ya da siz öyle hissedersiniz ses daha yüksek olduğu için.
Bu aynı şekilde notebooklarda da geçerli. Mesela yeni notebookların birçoğunda, kaliteli notebooklarda hoparlörler notebook'un ön tarafının alt kısmındadır. Yani şöyle göstermeye çalışayım size. Anlatırken bugün hiçbir şey almamışım ben. Yok, almışım. Var notebook. Bir saniye. Şöyle alalım. Şimdi bu bir notebook. Şunu açalım. Mesela kimi notebooklarda speakerlar nerede, hoparlörler şu üst taraftadır ve buradan ses verirler ve ses cırtlaktır açıkçası. Çok kaliteli olmaz. Mesela bu notebook'ta sesler şu gördüğünüz gibi hoparlörler şu aşağıda ve sesler buradan geliyor. Bunu masaya koyduğunuz zaman böyle masada kullanırken ses masanın üzerine çarpar, çarpıp sekip size doğru gelir ve ses daha kaliteli olur. İşte sizin kullandığınız televizyonlarda da bu mantık geçerli. Ha iş tabii televizyonlar bana göre giriş seviyesi. Sadece ses var mı? Var. Evet, cihazın üzerine bir hoparlör var. Ses alıyorum, izliyorum. İşin içine keyifli film izlemek girerse işte o noktada dananın kuyruğu dana ile bir hayli uzaklaşıyor. Çünkü sizin vereceğiniz parayla bu doğru orantılı. Siz bu işe 100 bin lira da ayırabilirsiniz, 1000 lira da ayırabilirsiniz, 500 lira da ayırabilirsiniz. Ama emin olun harcayacağınız parayla alacağınız kalite bununla birebir doğru orantılıdır. Ya tamam, ben o işte 50 bin liralık hoparlörlerin verdiği sesi ben 2000 liralık hoparlörlerimle de alıyorum. Abi öyle bir şey yok. Kusura bakmayın. Şimdi evet, bir marka kısmı var. Normalde marka ürünler ne yapar? Fiyatı normale göre biraz daha yüksektir. Ama bu size kalite olarak geri döner hoparlörlerde. Mesela otomobillerde bilirsiniz ses manyakları vardır. Arabada müzik dinlemeyi çok severler. Ne yaparlar? Giderler Pioneer, Sony sürücülerle donatırlar. Gidip de işte abidik gubidik markaların sürücülerini koymazlar. Neden? Ha, koyduğunuz zaman ondan da ses alırsınız. Ama sesi yükselttiğiniz zaman o patlama sesleri, o cırtlaklar işte o kaliteyi çok bozuyor. O yüzden kaliteli markaların ürünlerine sesi ne kadar açarsanız açın ses patlamaz. Ses netliği, temizliği bozulmaz. İşte ona para veriyorsunuz zaten. Neyse, konuyu çok dağıtmadan devam edelim. 5+1, 7+1 dedik. Bunların bir de kulaklık kısımları var. Şimdi kimi kulaklıklarda diyor ki 5+1 surround, 7+1 surround kulaklık. Hepsine değinelim. Özellikle oyuncularda bu çok fazla vardır. 5+1, 7+1 kulaklıkla oyun oynuyorum diye. Eğer kulaklığınızın içinde sadece 2 adet sürücü varsa, yani sürücüden aslında bir sağ tarafta bir hoparlör, sol tarafta bir tane hoparlör varsa bu kulaklığı siz istediğiniz kadar yırtının, 7+1, 5+1 gerçek ses alamazsınız. Sanal olarak alırsınız bu sesi. Zaten o tür kulaklıkların yanında bir tane de ses kartı verirler USB'den. Ya direkt USB'dir o kulaklık ya da 3.5 milim jacklarını harici olan o küçük USB ses kartı takarsınız. Onu bilgisayara takarsınız USB üzerinden. Sesi oradan alırsınız. Windows ya da hangi işletim sistemini kullanıyorsunuz? Genelde Windows ağırlıklıdır bunlar.
Size bu ses kartı gelen sesi işler. Size sanal olarak bir 7+1 ya da 5+1 oluşturmaya çalışır. İşte sesin geldiği yöne doğru sağ hoparlörünüze birazcık sesi arttırır mesela. Biraz azaltır. Azalan sesler genelde arkadan gelir. O mantıkla giderler. O şekilde çalışırlar. Kulaklıklarda da bu şekilde. Ha, gerçekten 5+1 kulaklık yok mu? Var. Şu anda adını hatırlamıyorum ama Turtle'ın mıydı neydi? Bir tane kulaklığı vardı. Sharko'nun ya da eski bir kulaklık. Cidden o kulaklıktan toplam 5 tane sürücü var. Yani 2 tane şu kulaklığın bir tanesini yanımıza aldığımızı varsayalım. Şöyle şunu da göstereyim size. Şu kulaklığın sürücüsünün olduğu yer. Bir tane burada, bir tane burada, bir tane burada, bir tane de burada hoparlör var. Toplam 4 tane hoparlör var. Ve bu 4 hoparlör size tek kulağınıza gerçekten 5+1 ses veriyor. Tabii ki bu sürücülerin fazla olmasa size gerçekten alacağınız ses deneyiminin kalitesini çok fazla arttırıyor. 10 dakikadır hikaye kısmını anlattım size. Şimdi gelin evlerimiz için güncel olan şeyi konuşalım. Şimdi televizyonlarda aynı eskiden DivX destekli olan televizyonlarda gibi farklı ses kodekleri vardır. İşte bunların lisanslarını alması gerekiyor. Mesela nedir? AC3, işte DTS, ondan sonra işte Dolby Digital, Dolby Atmos. Bunlar hep lisanslı ses kaynakları, ses teknolojileridir. Kaynağı değil mi? Ses teknolojileridir. Ve televizyonunuzun bu kaynaktan gelen, bir kaynaktan, bir video kaynağından gelen bu sesi size sunabilmesi için bu lisansı satın almış olması gerekiyor. Lisansı satın aldıysa size bunu işler. Mesela bunun en eski örneklerinden bir tanesi LG televizyonlarda bundan 10-15 yıl önce DTS desteği yoktu, lisanslı değildi. AC3 desteği vardı. Siz DivX döneminde DTS destekli bir film indirdiğiniz zaman sesi alamadığınız için tekrar sesi AC3'e reencode ederdiniz, yeniden işlerdiniz ve filmde oynatırdınız. O yüzden Samsung televizyonlar daha popülerdi. Çünkü Samsung'larda DTS lisansı olduğu için taktığınız zaman direkt DTS sesi alabiliyordunuz televizyondan. Şimdi güncel televizyonların birçoğunda da artık Dolby Atmos var. Ama bu size gerçekten Dolby Atmos ses teknolojisini, o ses kalitesini yansıtacak demek değil. Olay Dolby Atmos olarak gelen ses sinyalini televizyonunuzun işleyerek, yani ince size bu sesi duyabileceğiniz hale getirerek kaç tane hoparlör varsa üzerinde 2 tane var? 2. Stereo olarak size sunmasıdır. Bu ses teknolojisi olan Dolby Atmos'u kablosuz olarak alamazsınız. Neden? Çünkü Dolby Atmos HDMI kablosuyla, yani en azından HDMI kablosuyla aktarılması lazım. Çünkü bitrate çok yüksek, kanal çok fazla. Optik kablo ile bile gerçek Dolby Atmos alamazsınız. O yüzden Optik kablo bağladığınız zaman işte optik kabloda ses teknolojilerinin şeyleri bellidir. İşte DTS vardır. En fazla DTS'e kadar destekliyor zaten 5+1. 5+1'in üzerinde optik kablo ile ses alamazsınız. Yani ben bu zamana kadar alamadım. Siz alabildiyseniz bana bunu gösterin lütfen. Yani bunun en basit örneği oyun konsollarında optikten ses bağladığınız zaman oyunlarda bildiğiniz gibi işte Blu-ray olduğundan dolayı alan çok fazla var ve sesi olabildiğince ham atabiliyorlar içine. Optikten o şeylerden DTS harici ses aktarmaz. Ayarlarında DTS'e kadar vardır. DTS'in üzerine seçtirmez size. Der ki bunun için HDMI bağlayın. Şimdi Dolby Atmos için de HDMI'nin de versiyonları var. Yani 1.4 bildiğim kadarıyla yeterli. 1.4'ün üzerinde artık daha fazla bir bandwidth olacağı için, veri yolu kaynağı olacağı için artık bundan sonra gelecek teknolojileri de kullanırız. Uzun lafın kısası, eğer televizyonunuzda evde film izlerken kaliteli, gerçekten Dolby Atmos, kaliteli bir Dolby Atmos sesi almak istiyorsanız yapacağınız şey düzgün bir AVR alacaksınız. AVR nedir? Advanced Video Receiver. Aha da şöyle bir kutudur bunlar. Bu kutunun arkasında bir sürü HDMI girişi vardır. Bir sürü hoparlör giriş ve çıkışı vardır. Siz bunlara gerekli bağlantıları yaparsınız. Bu cihaz sadece sesi çözer. Başka bir şeyi çözmez. Ve bunu televizyonunuza optikten değil de HDMI ARC, ARC bu teknolojiden bağlamanız gerekiyor. Bunun size ne avantajı sağlar? Televizyon görüntüyü, sinyali alır, görüntü ve ses sinyalini birlikte alır. Görüntüyü kendi işler. Sesi der ki sesi ben HDMI'den AVR'ye gönderiyorum. Sesi işlemiyorum ben. Ses direkt AVR'ye gider. AVR'de sesi, ham sesi alır. Artık teknolojisi neyse ona göre kendini destekliyorsa eğer buna göre en yüksek ses teknolojisini sağlayarak size hoparlörleri verir. Bunu sound barlarda yapamazsınız. Çünkü sound barlar %99'u ya Bluetooth'ta bağlıyorsunuz bir şekilde ya Line'inden bağlıyorsunuz. Hadi optikten bağladığınızı varsayalım. Optikten de bağlasanız zaten en fazla 5+1 alıyorsunuz. HDMI ARC destekli olsun. Mesela benim incelediğim Grundig'de HDMI ARC desteği var. Tamam, buna HDMI'den bağlantı yaptınız. Evet, bu HDMI üzerinden istediğiniz sesi verir. Ama üzerine kaç tane hoparlör var ve hepsi zaten 5'i bir arada gibi yan yana dizilmiş. Bundan odanın içinde surround alamazsınız. Surround almanız için yapmanız gereken şey ilk başta ne demişse 5+1 hoparlörde işte sağ ön, sol ön, arkalar, bir tane center, bir tane subwoofer olacak demiştim ya. Dolby Atmos için de en az 7+1'iniz olması lazım. Bu ekstra olan iki tane hoparlör nerededir? Onları da tavana koyuyorsunuz işte. Tavanda düzgün bir açıyla, bunu size programlar zaten gösterir. AVR cihazınızın programı hoparlörleri nasıl konumlandırmanız gerektiğini size söyler. Mesela bende Denon var bir tane. Onda Dolby Atmos ses desteği var.
Ben kurulum yaptığım zaman Dolby Atmos'ta hoparlörlerimin sayısını seçiyorum. Bana odada nereye koymam gerektiğini gösteriyor. Ve ben de ona göre yerleştirdim hoparlörlerimi. Sinemalardaki gibi olmasa da evet gayet doyurucu bir ses alıyorum. Mesela ben bir film izlerken sesin nereden geldiğini çok net anlıyorum. Konuşmalar ortadan geliyor sadece. Eğer sağımdaki adam konuşuyorsa ortadan artı sağdan çok hafif bir ses geliyor. Mesela aksiyon sahnelerinde tepedeki hoparlörler çalışmaya başlıyor. Eğer ses yukarıdan geliyorsa. Mesela yukarıdan bir şey düşüyor diyelim. Direkt önüm yukarıdaki tavanımdaki hoparlörlerden benim ciyak diye ses gelmeye başlıyor. Oradan ses aşağı doğru iniyor. Diğer hoparlörlerime vuruluşuyor. Ha işte bu keyfi yaşamak istiyorsanız kesenin ağzını açmanız gerekiyor. Ve gerçek Dolby Atmos deneyimi için de düzgün bir AVR cihazı almanız lazım. Ve bu AVR cihazınıza da düzgün hoparlörler bağlamanız lazım. Öyle abidik gubidik dandik hoparlörler kullanmayın. Pioneer kullanın, ona JBL kullanın, ondan sonra Warfdale kullanın. Yani aklıma gelen şimdilik benim bu zamana kadar kullandığım hoparlörler bunlar. Tabii ki çok daha başka bir sürü markanın hoparlörleri var kaliteli. Onlardan da tercih edebilirsiniz. Gelelim AVR cihazı seçmeye. Şimdi AVR cihazı da gerçekten dananın kuyruğunun o çok uzamasının nedenlerinden bir tanesi de bu. Piyasada çok fazla AVR cihazı var. Ve teknolojileri de farklı. Bu AVR cihazları genellikle ömürlük cihazlardır. Kolay kolay bozulmazlar. O yüzden ikinci elde de birçok eski model AVR cihazı görürsünüz, hala çalışır. AVR cihazlarınızın ömrünü uzun tutmak istiyorsanız bir, kapalı yerde kullanmayın. Çünkü bunun her tarafı deliklidir. Oradan hava akışı olması lazım. Açık bir yerde dursun. Sağını solunu kapatmayın. İki, bunun içinde bir tane sigorta vardır. Otomobillerdeki sigortalar gibi tüp sigorta. İşte voltaj azalır, eder, kesilir falan. En fazla o sigorta zarar görür çok şanslıysanız. Sigortayı değiştirirsiniz. Devam edersiniz kullanmaya. O yüzden kolay kolay bozulmazlar. Düzgün kullanırsanız eğer. Şimdi bu AVR cihazları hem sesi hem de görüntü girişi olduğu için üzerinde işte hem optik işte hem koaksiyel girişleri var. Ondan sonra işte HDMI girişleri var. Sizin kullandığınız ya da kullanmak istediğiniz sisteme uygun bir tane AVR cihazı seçmeniz lazım. Mesela sizin televizyonunuz 1080p'dir. Bana göre gidip 1080p bir AVR cihazı almayın eğer bütçeniz çok düşük değilse. Çünkü televizyonları değiştirmesi daha kolay. Yarın bir gün televizyonunuzu değiştirdiğiniz zaman 1080p televizyon bulamazsınız. En az 4K bir televizyon bulmanız lazım. 4K televizyon aldınız, AVR'niz 1080p. Ne oldu? Siz bütün işte AVR cihazına giriş yaptığınız aletlerden görüntüyü televizyonu 1080p aktarırsınız. Ne oldu? Televizyonun 4K özelliği gitti. En fazla ne olur? Televizyonun kendi üzerinden izleyeceğiniz şeylerde işte sesi ARC'la bağlıyorsanız AVR cihazı sesi o şekilde alırsınız. Görüntüyü 4K alırsınız ama yani çok mantıklı değil. Alacaksanız minimum 4K destekli bir AVR cihazı almanızı öneriyorum ben. Benim bu zamana kadar kullandıklarım Pioneer ve Denon'du. Çok memnunum ikisinden de. Her iki markanın ürünlerini de öneririm size. Özellikle Denon daha rahat bulursunuz diye tahmin ediyorum. Fiyatları Değişiyor. 3000, 5000, 10.000, 50.000 liraya kadar çıkar bunların fiyatları. Siz bütçenize uygun bir tane AVR cihazı alın. Onun haricinde günümüzde 8K destekli AVR cihazları da var. Tabii fiyatları çok pahalı ama siz eğer 8K bir televizyonunuz varsa gidip de 4K'lık bir AVR almayın. Ya da ben ileride ya 8K televizyonu birkaç yıla alırım diye bir düşünceniz varsa gidip AVR'nizi 4K almayın. 8K alın. Evet, parayı biraz fazla vereceksiniz ama ileriye dönük bir yatırım olacak. Belki birkaç yıl 8K'sını kullanmayacaksınız bu AVR'nin ama ileride kullanırsınız. Örnek veriyorum, güzel bir televizyonunuz var. İyi bir AVR aldınız. Oyun konsollarınız var. Mesela artık güncel konsolların hepsi 4K çalıştırıyor neredeyse. İşte Series X, ondan sonra PlayStation 5 4K çalıştırıyor. Televizyonunuz 4K. Ne yapacaksınız? Oyun konsollarınızdaki HDMI'ları AVR'nizin arkasındaki HDMI girişlerine gireceksiniz. AVR'nin arkasındaki HDMI çıkışından da televizyona bağlantı kuracaksınız. Tamam. Ne olacak? Mesela PlayStation 5'teki görüntü ve ses AVR cihazınıza girecek. AVR cihazı diyecek ki bunun içinde ses dosyası var. O benim işim kardeş. Ses dosyasını ben içinden ayırıyorum. Görüntüyü direkt televizyona gönderiyorum. İşlemeden görüntü televizyonunuza gider. Televizyondan 4K görüntüyü alırsınız. Ses sisteminizin kalitesine göre de ses alırsınız. Dolby Atmos olur, DTS olur, DTS Audio olur. Artık o sizin hoparlörlere harcadığınız paraya ve hoparlör sayınıza bağlı olarak değişir. Ama benim size önerim kaliteli bir AVR cihazı alın. Kaliteli 5, kaliteli 5 değil, kaliteli 7 tane hoparlör alın. Bir tane doğru düzgün bir subwoofer alın ki bu subwooferlar aktif subwoofer olması lazım. Pasif subwoofer da olabilir. Bunu AVR cihazınızı alırken seçin. Çünkü her AVR cihazı hem aktif hem de pasif desteği sunmaz. O nedenle alırken AVR cihazınızın subwoofer desteğine göre bir subwoofer seçin. Tabi bunda kullanacağınız zaman evinizin bulunduğu yer de önemli. Apartman dairesinde oturuyorsanız çok yüksek ses alamazsınız maalesef. Ama siz bu sistemlere harcadığınız para sizin çok yüksek ses almanız için değildir aslında. Sesi çok kaliteli almanız içindir. Yani ses çok yüksek olmasa da duyacağınız kaliteli ses sizi gerçekten mest eder. Çok uzadı video. Daha fazla uzatmayayım. Umarım birçok kişinin sorusuna cevap olmuşumdur. Yani dediğim gibi televizyonunuzun DTS desteği, işte Dolby Atmos desteği olması sizin gerçekten bu sesi duyabileceğiniz anlamına gelmez. Bunu duymak istiyorsanız en az 7 tane hoparlörünüz olması lazım ve bunu HDMI üzerinden aktarmanız lazım. Kablosuz mablosuz bu işler olmaz maalesef. Ne olur? Evet, kablosuz bir soundbar'dan ses alırsanız televizyonunuzun sesine göre daha yüksek kalitede. Bu sizin için yeterliyse olur ama bu demek değildir ki benim evimde Dolby Atmos var, ben Dolby Atmos ses duyuyorum. Bu değil. Sadece siz televizyonun hoparlörüne göre biraz daha kaliteli ses duyuyorsunuz ve duyduğunuz ses stereo.
En fazla 5+1 olsun diyelim ama 5+1 olması için de o soundbar'ın haricinde arkanızda iki tane daha hoparlör olması lazım. Tek bir soundbar'la duyabileceğiniz ses stereodur. Sağdan soldan gelir, bir de ortadan gelir. Bu da stereodur. Daha fazlası değildir maalesef. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olarak bize destek olmayı ihmal etmeyin lütfen. Teknoloji Odası'nı Instagram, Twitter ve Facebook üzerinden takip edebilirsiniz. Bana Instagram'dan yazmaktan çekinmeyin. Fırsat buldukça geri dönüş sağlıyorum. Ayrıca Teknoloji Odası için istiyorsanız Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Discord üzerinden de kalabalık bir aileyiz. Siz de o ailenin bir parçası olabilirsiniz. Sorularınız varsa bize oradan ulaşabilirsiniz. Ya da teknolojiodası.net web sitemize gelerek oradan da bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.